Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Futbol ekranlarına hoş geldiniz efendim. Özcan Pehlivanoğlu Üstadım'la birlikteyiz. Perşembe akşamları biliyorsunuz Özcan Hoca'yla önümüzdeki haftanın karşılaşmalarını konuşuyoruz. Bu maçların skorlarını değil ama en azından maç öncesi gelişmeleri konuşarak ne olabiliri, nasıl bir maç olur, maçın havası nasıl olur, bunları anlamaya çalışıyoruz. Özcan Hoca'nın değerlendirmelerini alıyoruz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Akın Bey. Bizi seyredenlere de iyi akşamlar diliyorum.
Değerli hocam, TFF 1. Lig tabii aslında Süper Lig'e göre daha heyecanlı bir lig. Çünkü hani bir ilk altı mücadelesi de var orada. Hani orta sıralardaki takımların da hedefleri olduğu için heyecanlı maçlara sahne oluyor. Ona göre de her karşılaşmaya bir anlam yükleyebiliyoruz. Her maç mini final biçiminde geçiyor kendi ölçeğinde. Ve yine bu şekilde kritik karşılaşmalar var. Cuma günü İstanbulspor Menemenspor maçıyla başlayacak. İstanbulspor geçen hafta Gençlerbirliği deplasmanda 2-0 yenerek bu ligde ben varım, ben de bir iddia sahibiyim dedi adeta. Menemenspor ise geçen haftayı bay geçmişti. Bakalım nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor? Siz bu maçla ilgili nasıl bir değerlendirme yapıyorsunuz?
Şimdi ben bu maçla ilgili yoruma başlamadan önce geçtiğimiz hafta yaptığımız yorumlardan sonra ismi Mehmet Pehlivan zannedersem bir arkadaşımız yorum yapmış bize. Ne diyeceksiniz benim yorumuma? Ben sizi dikkatle izliyorum, takip ediyorum demiş. Biz de bizi izleyenleri dikkatle takip ediyoruz. Neler yazdıklarına, ne yorumlar yaptıklarına, hangi konuları eleştirdiklerine biz de dikkat ediyoruz. Ve tabii ki onların bu eleştirilerini göz önüne alarak konuşuyoruz. Şimdi o da demiş ki bakalım siz benim bu sorumu cevaplayabilecek misiniz? Ne düşünüyorsunuz? Yani bizleri dikkate alıyor musunuz, almıyor musunuz? Diyor. Alıyoruz tabii. Şimdi Mehmet Pehlivan şunu soruyor. Diyor ki yani Eyüp var, Ümraniye var, işte Tuzla Spor var, İstanbul'da birçok takım var. Süper Lig'e bakıyorsun, Başakşehir var, Karagümrük var. Ondan sonra üç büyükler var. Yani Türkiye'deki Kasımpaşa var, var oldu var.
Kasımpaşa var.
Yani bunlar Türkiye Ligi diyor, İstanbul Ligi'ne dönüştü. Bu doğru mu diyor. Türk futbolunu öldürür mü, öldürmez. Doğru tabii kardeşim. Ama Türkiye'nin yani nüfusunun %20 küsürü İstanbul'da yaşıyor. İstanbul Türkiye'de büyütülmüş, bilerek ve kasten büyütülmüş, yaşanılmaz bir şehir haline getirilmiş bir yer. Ve Türkiye'nin ekonomisinde de önemli bölümü burada dönüyor. Tabii bunlar ve siyaset de İstanbul'dan besleniyor. Bunlar takımları finanse ediyorlar. Belediyeleri eliyle, iş verdikleri müteahhitler eliyle, zenginler eliyle. Bunlar da takım kuruyorlar ve bu liglerde mücadele ediyorlar. Yani bu takımların farkı bu.
Hep siyasete yakın olmaları, belediyeye yakın olmaları, siyasetin iş verdiği müteahhitlere yakın olmaları, siyasetin kamu kurum ve kuruluşları eliyle, bankalar, finans kuruluşları, sigorta şirketleri eliyle bunlara finansör olması ile bunlar iyi takımlar hep öyle. Anadolu takımları bunlara göre daha az imkanlarla mücadele ediyorlar. O şehirlerin ekonomik sorunları var. Finans problemleri var. Yani bu futbolu finanse edebilecek derecede güçlü değiller. Bir de futbol kulüplerinin nasıl yönetileceğini çoğunlukla bilmiyorlar. Yani bir ilçe takımı, bir il takımı, yani transfer yaparak, hoca bularak böyle futbol oynanabileceğini, şampiyonluk gelebileceğini, şan şöhret kazanabileceklerini falan düşünüyorlar. Ama Avrupa liglerine bakarsanız Almanya'ya, Belçika'ya, Hollanda'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye, İskandinav ülkelerine bakarsanız altyapıların ne kadar güçlü ve sağlıklı olduğunu, oralardan gelen futbolcuların büyük başarılar elde ettiğini, dönem dönem bu takımların bir şey yakaladıklarını, bir ekol yakaladıklarını ve o futbolcu topluluğuyla beraber, o ekolle beraber üst liglere kadar, Süper Liglerine kadar yükselebildiklerini görüyoruz. Tabii o liglerde de inişler, çıkışlar var. Kulüpler finans sorunları yaşıyor falan filan. Ama bizde tabii her şeyin İstanbul ağırlıklı olması, yani Türkiye İstanbul'da toplanmış. Bu böyle yani. Bir de Anadolu kulüpleri futbol açısından kulüplerini iyi yönetemeyince, doğru yönetemeyince, doğru işler yapamayınca, eldeki 3 kuruşu 5 kuruşu doğru yerlere yatıramayınca. İşte bir Eskişehirspor örneği var ya ne halde. Bir Bursaspor örneği var ne halde. Kapanan kulüpler Ordu Spor, Karabük Spor, Malatya Spor, say babam say. Anadolu Gaziantep Spor, Manisa Spor, yani Anadolu kulüpleri gırtlağa kadar borç içerisinde. Yani bu işin içinden çıkabilmek, Süper Ligi ve TFF 1. Ligi bir İstanbul Ligi haline dönüştürmemek için spor adına, futbol adına doğru işlerin yapılması lazım. Bugün spor adına, futbol adına doğru işler yapacak adamlar ortalıkta gözükmüyor. Olanlar varsa da bunlar kulüplerde yönetimde değiller, yetkili değiller. Taraftar bunlara bir avans tanımıyor. Zaman avansı da yani tanımak lazım insanlara. Ya sana 3-5 yıl, 10 yıl bir süre tanıyalım. Sen bu süreç içerisinde ortaya çok güzel, güçlü bir takım çıkart falan demeleri lazım. O da yok çünkü günlük biz bu hafta maçı aldı mı taraftar mutlu. Ertesi hafta kaybettim mi taraftar yönetime, başkana, futbolcuya her türlü sövüp sayıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Onun için mantalitemiz de yanlış, zihniyetimiz de yanlış. Yani Türk futbolunu İstanbul dükalığından kurtarabilmek için zihniyetimiz de yanlış. Onun için bir çıkmaz içerisindeyiz. Ne gün doğruları yapmaya başlarsak o gün Türk futbolunu da İstanbul Dükalığı'nın şeyinde kontrolünde olmaktan kurtaracağız inşallah diye Mehmet Pehlivan kardeşimize cevap vererek başlamak istedim programa. Şimdi İstanbulspor, Menemenspor. Menemenspor'u hakir görmeyelim. Bence bu ligin en başarılı takımı Menemenspor. Süper Lig, TFF 1. Lig. Neden? Az imkanlarla çok iş başarıyorlar. Onun için İstanbulspor'un geçen hafta galip gelmesi bizi yanıltmasın. Güzel maç olacak ve 3 neticeli bir maç olabileceğini düşünüyorum. Yani İstanbulspor bir maç aldı diye hemen öyle havaya girmesin. Ellerinde geçen seneki takımları yok. Bunu söylemek istiyorum. Karşılarında çok dirençli mücadele eden ve elinden imkan gelirse, fırsat bulursa 3 puan almaya gelen bir Menemenspor bulacak. Ona göre futbol oynasınlar.
Hocam Tuzla Spor, Denizli Spor maçı da var aynı saatte. Tuzla Spor'da da bir teknik adam değişikliği oldu bu arada. Bakalım bu tabii Denizli Spor'da anladığım kadarıyla bu sene öyle çok zirve hedefiyle giden bir takım değil.
Ben bu Tuzla Spor'daki teknik adam değişikliğini kaçırdım.
Yani
Uğur Tütüneker gelip kim gelmiş?
şimdi hocanın ismini hatırlamaya çalışıyordum da Şenol Fidan gelmiş.
Şenol Fidan. Eski Beşiktaşlı Şenol Fidan gelmiş. Evet, Beşiktaş'ın orta sahasıydı Şenol.
Evet, henüz yeni bir haber.
Tanırız.
8 saat önce düşmüş medyaya.
Evet, ben kaçırdım.
Ben hani sabahleyin gördüm de hocanın ismini birden hatırlayamadım. Onun için telefona bakıyordum bir taraftan siz konuşurken.
Evet.
Denizli Spor'da da teknik adam şey demiş, yani iyi puan aldık. Yani bu bizim aldığımız puan güzel puan demiş. Demek ki halinden memnun.
Ya şimdi Akın Bey, biz ne dediysek o ya. Biz Uğur Tütüneker için ne dedik? Tuzla Spor için ne dedik? Gider dedik.
Evet.
Ve bırakır dedik. Biz ne dediysek o. Kardeş, bu kadar işte. Yani Şenol Fidan da gelse inşallah Şenol Fidan başarılı olur. Yani dilerim. Ama Tuzla Spor'un işi zor. Değil mi? Tuzla Spor'un işi zor. Denizlispor'un da teknik adamında bir şeylik var. Denizlispor havaya girse daha farklı işler yapacak. Giremiyor bir türlü havaya. O havaya giremiyor. Güzel maç olacak. 3 neticeli bir maç bu da.
Peki Boluspor Bandırmaspor maçıyla başlıyor cumartesi günü. Boluspor biraz kıpırdanır gibi. Son işte Manisa karşısında 10 kişiyle bir direniş göstermesini bildi. 2 de gol attı. Bandırmaspor ise Samsunspor'u yendi. Moralli. Acaba bir ilk iki olur mu diye de hani ümit içerisinde. Ama en kötü ilk 6'yı hedefliyor belli.
Yani şimdi
Deplasmanda Bolu'yu yenebilir mi diye size soracağım.
Şimdi ben Bandırmaspor için bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz bizim yağlı güreşlerde cazgırlar vardır. Cazgırlar böyle maniler okurlar. Pehlivanları heyecana getirirler. Coştururlar. Ondan sonra da pehlivanlar güreşmeye başlar. Şimdi cazgırların manilerinden bir tanesi altta kaldım diye yerinme, üste çıktım diye sevinme. Pehlivanlara söylüyor. Şimdi ben Bandırmaspor'a buradan Samsunspor'u yendim diye sevinme, Boluspor'u küçük görüp de yerinme. Yani öyle diyelim artık. Yani Bandırmaspor maça çok ciddi hazırlanmalı. İlk 6 içinde olmak istiyorsa bak, ilk 2 içinde olmak için değil daha ilk 2 için konuş. İlk 6 içinde olmak istiyorsa çok ciddi hazırlanmak zorunda. Boluspor tehlikeli bir takım, tehlikeli bir rakip. Kendi sahasında olmadık işler yapabilir. Sürpriz bir sonuçla karşılaşabiliriz. Boluspor galip gelebilir. Ama eğer Bandırmaspor bu maçta şampiyonluğa oynayıp oynamadığını bana ispat edecek. Bize ispat edecek. Kazanırsa. Öyle bir maç bu maç. Dediğim gibi artık bu maçlardan ben hep böyle 3 netice bekliyorum. Yani bu takımların o gün gösterecekleri performansa bağlı. Bandırmaspor için de böyle, Boluspor için de böyle. Beraberlik olursa da sürpriz olmaz. Her iki takım da yenebilirler. Ama güzel ve zevkli bir maç.
Cumartesi günü öğleden sonraki programda Samsunspor Manisa FK maçı var. Manisa FK 7 maçtır süren yenilgi serisini geçen hafta 10 kişilik Boluspor'la berabere kalarak son verdi. Her şeye rağmen kazanamadı. Aslında kötü de oynamadılar ama istedikleri sonucu alamadılar. Samsunspor'da da işler bir süredir yolunda gitmiyor. Önce teknik adam değişikliği, o da çare olmadı. Bazı futbolcuları gönderdiler. Ve şimdi bakalım neler olacak. Bu değişiklikler Samsunspor'da bir hareket yaratacak mı yoksa aynı tas aynı hamam devam edecek mi? Biz de merak ediyoruz. Bilmiyorum sizin değerlendirmeniz nasıl?
Şimdi son hafta oynanan maçlara ve ondan önceki oynanan maçlara bakarsak Manisa FK Samsun'u yenemez. Beraberlik olabilir belki ama Manisa FK Samsun'u yenemez. Samsun da yenmek isteyecek, dönmek isteyecek. Yani Fuat Çapa'yı öyle hafife almayın yani, teknik adam olarak. Samsun tekrar dönmek isteyecek, lige dönmek isteyecek. Bu maç öyle bir maç. Ama Manisa FK'nın Samsun'u yenecek gücü yok. Beraberlik olur mu? Belki olur. Ama maçın favorisi bana göre Samsunspor. Neden? Samsunspor çok iyi takım olduğu için falan filan değil. Manisa'dan üstün olduğu için falan değil. Samsunspor maça futbolcular farklı motive olacak. Fuat Çapa takımını öyle aldı. Lige dönmek istiyorlar. Bu maç öyle bir maç Samsunspor açısından. Onun için Samsunspor Manisa FK'ya göre avantajlı. Manisa FK'da Turgay Altay herhalde teknik adamları. Bu maçta da yenilirlerse o da gider. Başka bir teknik adam arar. Çünkü Manisa FK kötü yönetiyor. Manisa FK'nın kötü yönetimini sahada görüyoruz. 10 kişilik Boluspor karşısında maçtan beraberlikle ayrılıyor.
Onun için bu maçta ben Samsunspor'u favori görüyorum. Manisa FK'nın bu maçı kazanabileceğini düşünmüyorum. Zaten Manisa FK bu maçı kazanırsa Samsun dağılır. Samsunspor dağılır. Anlatabiliyor muyum? Samsunspor'dan çok kötü günler yaşar. Dağılır Samsun. Onun için Samsunspor geriye dönüş yapmak istiyor. Bu maç öyle bir maç.
Evet, cumartesi akşamı oynanacak bir karşılaşma. Aslında iki tane maç var ama bunlardan bir tanesi tabii çok önemli ama ondan önce ben Altınordu Eyüp maçını soracağım. Altınordu'da bu sezon bir türlü dikiş tutturamadı. Kötü sonuçlar almaya devam ediyor. Eyüpspor ise lige ağırlığını geçen hafta aldığı Ankaragücü galibiyetiyle koydu ve ilk iki hesapları yapmaya başladı. Bu maçtan da herhalde 3 puan almak isteyecekler hocam.
Yani sadece geçen haftaki maçlara değil, Altınordu'nun bundan önceki oynadığı maçlara, Eyüp'ün bundan önce oynadıkları maçlara, puan durumlarına, oyuncuların işte kalitesine bakınca bu maçta Eyüpspor'un Altınordu karşısında favori olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Beraberlik olursa Eyüp 2 puan <laughs> kaybetti derim. Altınordu'nun bence bu maçta galibiyet şansı yok. Altınordu mağlup olursa Altınordu ciddi ciddi düşünmeye başlayacaklar. İkinci yarıda takımı revize etmeleri lazım. Bu takım götürmez bu işi. Bu takımın böyle bir şeyi yok. Heyecanı yok, arzusu yok, isteği yok, enerjisi yok. Onun için takımı tekrar sil baştan revize etmeleri lazım. Ciddi oyuncular almaları lazım. Geçen sene kaybettiği oyuncuları Altınordu'nun aradığını düşünüyorum. Eyüp bu maçın favorisidir diye söyleyebilirim.
Peki hocam, şimdi herkes tabii sizin bu karşılaşmayla ilgili tahmininizi, şimdi soracağım maçla ilgili tahmininizi merak ediyor. Aslında herkes merak ediyor da, hani herkes bu karşılaşmanın sonucunu merak ediyor da özellikle de Özcan Hoca ne diyecek diye merak ediyorlar. Çünkü sizin çarpıcı yorumlarınız olabiliyor. Bir tarafta lider Ümraniyespor maçı kazanırsa artık bayağı bir ciddi şey yapmış olacak. Ankara deplasmanını kazanabilirse bayağı ciddi bir ağırlık koymuş olacak ve hani farkı da açmaya başlayacak rakipleriyle. Diğer tarafta Ankaragücü rakibini yakalayıp artık bir zirveyi de görmek istiyor. Böyle bir maç.
Şimdi bu maçın mutlak favorisi Ankaragücü. Ancak Ankaragücü'nün en büyük handikapı teknik adam. Yani Mustafa Dalcı ile Ankaragücü şampiyon olamaz. Bunu bir defa kafalarına sokacaklar. Ben de dan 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 söylüyorum. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Mustafa Dalcı ile şampiyon olamaz. Ama Ankaragücü bu maçın favorisi. Her açıdan favorisi. Ümraniye'yi şöyle şanslı görüyorum. Bazen futbol şansı sizden yana olur. Ümraniye'nin futbol şansı var. Bu başarıları elde ediyor. Başarılı bir top oynuyor. Yani aldığı puanları küçümsemiyorum. Hak ettiklerini, övgüyü onlara sunmam lazım.
Ama Ümraniyespor'un futbol şansı da yanında. Bakın son dakikada gol buldu Tuzla karşısında. Napolyon'un attığı son dakika gol var. Şimdi Erzurum'la oynadı ve Erzurum'un maç golsüz devam ederken 3 topunun direkten dönmesi var. Yani bu şimdi Ankaragücü'yle de eğer işte, yalnız Ümraniye takımının çok önemli bir özelliği var. Son dakikaya kadar maçı bırak. Bakın burası çok önemli bir özellik. Son dakikaya kadar maçı bırakmıyor. Şimdi eğer Ankaragücü karşısında da son dakikaya kadar mücadeleyi bırakmaz, Ankaragücü'nü durdurmayı başarırsa Ümraniye bir galibiyetle de dönebilir. Bunu kabul etmemiz lazım. Yani onun için Ankaragücü'nün rakibini çok iyi analiz etmesi lazım. Mustafa Dalcı'nın çok iyi analiz etmesi lazım. Ama Mustafa Dalcı'da bu özelliklerin olduğunu bir teknik adam olarak bu özellikleri taşıdığını ben şahsen düşünmüyorum. Heyecansız bir teknik adam. Sahada yani futbolcu kadar heyecanlı olan bir teknik adamın olması lazım şampiyonluğa giden değil. Yani ataklara tepki göstermesi lazım, müdafaya tepki göstermesi lazım, takımını yönlendirmesi lazım, doğru oyuncu değişiklikleri yapması lazım yerinde ve zamanında. Yani Ankaragücü daha iyi bir takım. Yani Ümraniye'den daha iyi bir takım bence. Ama Ümraniye direniyor. Çok dirençli bir takım. Recep Uçar'ı tebrik ediyorum. Çok dirençli bir takım yarattı. Son dakikaya kadar mücadele ediyor. Napolyon gibi ona benzer başka adamlar var. Maçın neticesine tesir edebilecek ayakları var Ümraniye'nin. Puan aldırıyor onlar da. Onun için çok güzel, seyir zevki güzel bir maç olacak. Ancak Ankaragücü eğer rakibini iyi okur ve şansta, bakın şans, futbol şansından bahsediyorum. İyi oyundan bahsetmiyorum. Bazen çok iyi oynarsınız. Futbol şansı sizden yana değilse kaybedersiniz. Eğer Ankaragücü, Ümraniye'nin futbol şansı da olmazsa, Ankaragücü iyi top oynarsa, Ankaragücü'nün Ümraniye'nin de futbol şansı olmazsa, Ankaragücü Ümraniye'yi çok net bir skorla yenebilir diyor. Ama Ankaragücü iyi top oynamaz. Ümraniye rakibini çözerse son dakikaya kadar, son saniyeye kadar Ümraniye gol kovalayacaktır. Nitekim yapıyor diğer maçlarda. Görüyoruz. Ve bu da Ankaragücü'nün aleyhine sonuçlanır. Ümraniye hiçbirimizin beklemediği, Ankaragücü taraftarının beklemediği bir şekilde Ankara'dan puanlarla, sadece puan değil, puanlarla da dönebilir. Ama maçın favorisi, yani öncelikli favorisi bana göre Ankaragücü takımıdır diye düşünüyorum. Çünkü bir de şampiyon olacaksanız artık kendi sahanızda 6 puanlık bir maç. Yani bu maçı rakip ayağınıza gelmiş. Bu maçı da almıyorsanız, yenemiyorsanız, kazanamıyorsanız oturup düşünün. Bana göre Ankaragücü bu maçtan puan veya puanlar kaybederse Mustafa Dalcı gider diye düşünüyorum.
Evet, ben tam onu soracaktım. Kredisi dolar mı diyecektim. Siz dolar dediniz, ben artık bir daha sormayayım o zaman. Peki, pazar günü de yine Ankara'da bir Ankara derbisi var. Öyle diyelim. Bir tarafta artık puana şiddetle ihtiyacı olan, nefes almak için ihtiyacı olan Keçiören Gücü. Diğer tarafta da geçen hafta ağır yaralanan, kendi sahasında İstanbulspor karşısında ağır bir yani ağır yaralı çıkan 2-0'lık bir yenilgiyle ve ilk 6 mücadelesinden de biraz böyle hani bir nebze uzak kalan Gençlerbirliği var. İki takımın da galibiyete ihtiyacı var. Böyle bir Ankara derbisi. Ne dersiniz bilmiyorum.
Ben biliyorsunuz Balıkesirspor'u bu ligden düşmüş bir takım ilanı olarak ilan ettim. <clears throat> Eğer Keçiören Gücü Gençler Birliği'ne yenilirse de Keçiören Gücü'nü bu ligden düşecek ikinci takım olarak ilan edeceğim. Ankara derbisinin olmasının ötesinde yani birbirleriyle tabii bu derbi ruhunu yaşayabilecek oyuncular var mı her iki takımda onu da bilmiyorum. Bir Ankara derbisi olması dışında pek fazla önemli olmayan bir müsabaka. Keçiören Gücü zor günler yaşıyor. Gençler Birliği bu maçın %51 favorisi. Beraberlik olursa normal karşılarım. Keçiören Gücü galip gelirse benim için çok sürpriz olur.
Hocam pazar günü 16'da da Balıkesirspor Adanaspor maçı var. Adanaspor son haftalarda biraz böyle toparlama eğilimine girdi. Orta sıralara doğru tırmanmaya başladı hatta. Öbür taraftan Balıkesirspor da çırpınıyor çırpınıyor olmuyor bir türlü. Bir kere de Adanaspor karşısında çırpınacaklar. Bakalım ne olacak.
Adanaspor bu maçın favorisi. Ben geçtiğimiz haftalarda da söyledim. Adanaspor takımının en büyük şansı Sait Karafırtınalar teknik adam olarak. Hala öyle düşünüyorum. Takımını bu maç, yani ligde nasıl oynatacağını, nasıl sonuç alınacağını, hangi tür oyunları geliştireceğini, taktikleri geliştireceğini iyi bilen bir teknik adam. Tecrübesi var bu konuda. Balıkesirspor karşısında da Adanaspor'un en büyük silahı bence teknik adamları Karafırtınalar. İyi maç olacak ama Adanaspor'un favori görüyorum bu açıdan. Adanaspor bence favoridir. Balıkesirspor'un hep ben düşmüş takım olarak görüyorum. Zaten mücadelesi ona döndü. Yani ne yaparlarsa yapsınlar sahadan mağlup ayrılmaya başlayınca futbolcunun bunu kaldıracak ruhsal yapısı da olmaz. Allah yardımcıları olsun. Maçın favorisi Adanaspor'du diyorum. Zaten Sait Karafırtınalar da medyaya verdi demişler de Balıkesirspor'u yenmek 3 puan almak için gidiyor diye söylüyor yani.
Hocam pazar akşamı yine çok güzel bir karşılaşma var. Eski günleri hatırlatan bir karşılaşma, bize gençliğimizi hatırlatan bir karşılaşma. Size de hakemlik günlerinizi muhtemelen hatırlatıyordur. Süper Lig'de düdük çaldığınız o günleri. Kocaelispor, Bursaspor maçı var.
Ve hakikaten bir Marmara derbisi diyelim değil mi hocam buna da?
Tabii bu iki takım arasında daha önce çok güzel oynanmış maçlar var. Seyircili oynanmış maçlar var. Taraftarları var. Mücadeleleri var. Güzel bir maç olur. Ama dediğim gibi ben yani Kocaelispor'u da öyle yani bir gelişli gidişli bir takım olarak görüyorum. Hep söylüyorum. Bursaspor'u da 3 haftadır üst üste yeniyorlar ama yani Bursaspor'u da öyle görüyorum. Tabii kızıyorlar bize biz böyle söyleyince. Kocaelispor inşallah eksikliklerini tamamlar. İkinci yarıya daha başka bir takım hüviyetiyle ortaya çıkar. Keza Bursaspor da kazanmaya devam eder. İstediği yola girer. Ama yani bu maç bana böyle sanki beraberlik maçıymış gibi geliyor. Yani dengede her iki takımın da yani denk iki takımın da mücadelesi gibi geliyor. Tabii futbol sahada oynanıyor. Bana göre bir beraberlik maçı ama her iki takımdan bir tanesi yenerse de benim için sürpriz olur diye söyleyeyim.
Peki hocam diyelim ki Bursaspor Kocaelispor'u yendi. Kocaelispor'da da biraz teknik adam eleştiriliyor son haftalarda. Bu Kocaelispor Teknik Direktörü'nün kredisi ne zaman biter? Bu şey yapar mı? Tetikleyici olabilir mi?
Ya belki şu an değiştirmeyebilirler. Ona karşı bir vefa borçları var. Hoca yani Reşit Akçay can sağlığını tehlikeye atarak Kocaelispor'un lige çıkmasına sebep olmuş bir adam yani. Bence Kocaelispor yönetimi de ona bu açıdan çok büyük vefa gösteriyor, saygı gösteriyor. Belki ligin sonuna kadar yani ilk yarının sonuna kadar Reşit Akçay'la devam edebilirler. Orada bir karar vermek zorunda. Yani yeni bir takım mı kuracaklar? Yani yeni takım kuracaklarsa yeni hocayla olması lazım. Yeni takım kurmayacaklarsa Mustafa Reşit Akçay'a diyecekler ki hocam hangi oyuncuları istiyorsun alalım. Bu sene amacımız ligde kalmak olsun, ligi tanımak olsun, lige ısınmak olsun diyecekler. Mustafa Reşit Akçay'la devam edecekler. Yani bu o takımın Mustafa Reşit Akçay'dan ve takımdan yani o yönetimin ne beklediğiyle ilgili bir hadise. Kocaelispor yönetimi ne bekliyor hocadan ve takımdan? Buna ilgili bir hadise. Yani keza Özcan Bizati de 3 maç üst üste kaybetsin. Yani şimdi 3 maç kazandı ya üst üste. 3 maç üst üste kaybetsin. Özcan Bizati de gider. Ben
Böyle bir lig zaten.
Bursaspor'un da iyi yönetildiğini düşünmüyorum. Kulüp yönetimi. Bursaspor'da iyi yönetilen bir takım değil bence.
Evet hocam maçlar bunlar. Tabii hep beraber göreceğiz. Oynanınca göreceğiz bir de. Yine sizinle Allah nasip ederse oynanınca bunları konuşacağız. Siz zannediyorum Datça'dasınız değil mi hocam şimdi?
İnşallah. Datça'dayım, evet.
Ne kadar oradasınız?
Datça'dayım. Bu hafta buradayız. Bu hafta buradayız. Hafta sonunda maçları buradan izleyeceğiz.
Peki o zaman hafta başında herhalde maçları İzmir'den mi değerlendireceksiniz yoksa bize yine Datça'dan mı değerlendireceksiniz?
Yok, Datça'dan değerlendireceğiz herhalde.
İyi. Peki hocam, çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Buradan size tabii Datça'ya da selam olsun. Önümüzdeki günlerde yeniden görüşeceğiz hep birlikte. TFF 1. Lig'in 12. hafta maçlarını, maç öncesi yorumlarını hocadan dinledik. Allah nasip ederse maç sonrası yorumlarını da yine kendisinden alacağız. Ben kendisine ve bizi izleyenlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim. Hepinize sevgiler, saygılar.
Sağ ol.